Hayatımızın hangi döneminde olursak olalım yaşadığımız insanlara karşı sorumluluğumuz var, değil mi? İlk başta doğuyorsun bebek olarak. Henüz sorumluluk bilincin gelişmedi vesaire. Herkes seninle ilgileniyor, sana bakıyor, belli değer yargıları bilinçaltına yükleniyor. Daha sonra bir evlat olarak annene babana karşı sorumlulukların başlıyor. Daha sonra okula gittiğinde bir öğrenci olarak. Atıyorum ondan sonra askere gidiyorsun işte bir asker olarak. Daha sonrasında bir çalışan olarak. Daha sonra bir partner olarak. En son bir baba olarak ya da dede olarak şeklinde devam ediyor. Yani hayattaki statümüz, rolümüz sürekli olarak evriliyor. Değişmeyen bir şey var. Her zaman etrafımızdaki insanlara karşı bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluk da biz evrildikçe bizle birlikte değişiyor. Sen evrildikçe senle birlikte değişen bu sorumluluklara adapte olamazsan, bunları yerine getiremezsen etrafındaki insanlar senden uzaklaşmaya başlar. Kimse sana saygı duymaz, kimse seni sevmez. Bu da yaş ilerledikçe depresyona, yalnızlığa doğru götürür seni. Bizim mutlu olmamız için etrafımızdaki insanlara sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekiyor. Bu sadece eşin, dostun, akraban olmak zorunda değil. Hangi ortamdaysan, sen başka bir insanı mutlu edince, başka bir insana yardım edince mutlu olabilen, kendine bir yardım alabilen bir canlısın. Odağını ben ondan bundan ne elde edebilirimden ziyade ben ona buna ne katkı sağlayabilirim'e çevirirsen çok daha mutlu bir hayatın olacak. Bu bencil bakış açısı sadece kendi çıkarları için, kendi mutluluğu için, kendi avantajları için çalışan, yaşayan insanların hayatlarının ilerleyen dönemlerinde mutlaka depresyonla, yalnızlıkla yüzleştikleri defalarca kez görülüyor. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi olimpiyat sporcuları. Sürekli olarak belli bir amaca yönelik çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Yıllar boyunca bir gün o madalyayı alıyorlar. Madalyayı alır almaz oranlar çok yüksek. Olimpiyat madalyası alan sporcuların yüzde sekseninden fazlası depresyonla karşılaşıyor. Neden? Bütün psikologlar bunun sebebini araştırmaya başlıyorlar bu sefer. Hani hayatta bu kadar başarı elde etmiş, çabalamış, daha sonra onu elde etmiş insanlar. Sadece olimpiyat madalyası alan sporculardan bahsediyorum ama aynı şekilde işte belli bir başarıyı elde etmiş iş adamları ya da müzisyen, hayatının herhangi bir alanında bir şekilde uç başarılar elde etmiş, hedeflerini gerçekleştirmiş insanların o başarıyı elde ettikten sonra ciddi depresyona girdiği görülüyor. Bunun en büyük sebebi o amacın tamamıyla bencilce kurulması. Nedir? Sen o madalyayı almak istiyorsun ama o madalya sadece, o madalyayı almak tamamıyla bencilce bir istek ve sadece sana fayda sağlayacak bir istek. Etrafındaki hiç kimseye herhangi bir faydası olmayacak bunun. Aynı zamanda sen bu hedefe çalışırken işte arkadaşlarınla toplantıyı görmezden geliyorsun, ailene belki yeteri kadar ilgi göstermiyorsun, aile kurmuyorsun vesaire vesaire. Bütün aklındaki şey onu elde etmek. Ne oluyor bu sefer? Bütün hayatını buna göre şekillendirince, sen gençliğinde böyle anlamlı ilişkiler kurmayınca, bir aile kurmayınca tamam onu elde ediyorsun ama sonra dönüp bir bakıyorsun, hasiktir, ne etrafında bir arkadaşın var, ne güvenebileceğin bir Ailen var ve yaşında olmuş bilmem kaç. Birçok şeyden geri kalmışsın o amaç uğruna. Ne oluyor? Hayatta her zaman bencillik bizi depresyona sürüklüyor, yalnızlığa sürüklüyor. Halbuki sen amacını insanlara yardım etmek, topluma bir şekilde faydası olacak bir şey üzerine kursan. Ne dedik? İşte toplumda her zaman hayatımızın değişen şartlarına göre rollerimiz de değişiyor. Senin bir baba olarak evladına karşı sorumluluklarını yerine getirdiğinde, bir dede olarak torununa karşı ya da işte bir partner olarak eşine karşı, öğrenci olarak, çalışan olarak, evlat olarak bunların hepsini zamanında yaptığında çok mutlu bir hayatın olacak. Bunları yapmak ne gerektiriyor? Fedakarlık gerektiriyor. Her zaman kendini düşünmemen gerekiyor. Bazen kendin mutsuz olacaksın başkalarının mutluluğu için. Eğer sen kötü bir babaysan, evladına karşı sorumluluklarını yerine getirmemişsen, o evlat sana niye büyüdüğünde saygı duysun? Senin ihtiyacın olduğunda neden sana yardım etsin? Sen karına bağırıyorsan, sürekli işte onu bir şekilde fiziksel olarak aşağılıyorsan, üstünlük gösteriyorsan, yaşlandığında senin neden yanında kalsın? Bu toplumsal sorumluluklarının farkına var ve sorumluluklarını yerine getir. Yoksa yalnız bir şekilde ölmeye mahkumsun.